Biorezonans terapisi 40 yıldır başarıyla kullanılan bir terapi yöntemidir. Birçok cihaz, birçok terapist, birçok protokol mevcuttur. Her biorezonans aynı değildir. Her hekimin biorezonans kullanışı aynı değildir. Hekiminizin tecrübesi ve biorezonans cihazınızın protokolü başarıda kritiktir. Biorezonans bir frekans terapisidir. Nasıl ki ses duvarı oluşurken sesin frekansının tersini gönderirsiniz, orada bir sessizlik yaratırsınız. Nasıl ki bir başka birine telefonunuzla video ve fotoğraf gönderirken belli dalgalar üzerinden onu gönderirsiniz. Evrende her zaman rezonans prensibi geçerlidir. Her şeyin temeli frekanslardır. Biorezonans bu açıdan kullandığınız sigaranın içerisindeki nikotinden tutun, aromasından tutun, kağıdından tutun, hepsi ama hepsinin frekansını algılayabilir. Ve bu frekansları faz kaydırarak, 180 derece faz kaydırarak ters dalgasını oluşturur. Yani şöyle bir dalganın tersini oluşturarak o bilgiyi nötrleyebilir. Bu cihazdan çıktıktan sonra kişi neyi hisseder? Kişide genellikle bir ağırlık hissi, hafif bir baş ağrısı hissi oluşabilir. Daha önce o maddeyle karşılaşmamış gibi olabilir. Maddeye olan isteği böyle çok anlatamayacağı, aktaramayacağı bir şekilde azalma gerçekleşebilir. Biorezonans uygulaması seansa hazır olan, gerçekten bırakmak için kendisini motive etmiş, ön hazırlıklarını yapmış ve gerçekten bırakma için etkin bir sebebi olanlarda tek seansta bile %90 üzerinde başarılıdır. Ama pratikte biz bunu görmüyoruz. Pratikte genel itibariyle kişiler böyle ailesinin, çevresinin isteğiyle veya işte böyle bir yöntem varmış, bunu da biz uygulayalım gibi bir yaklaşımla gelmekteler. Bunlar da açık söyleyeyim başarı oranı %50'lere kadar düşüyor. Ama kişi geldikten sonra, ilk seansa girdikten sonra ya ben bunu yapabilirim aslında kolaymış ve şu an nikotini eskisi gibi canım istemiyor dediklerinde ikinci seansta bu başarıyı %70 ile 90 üzerine çıkardıklarını defalarca görüyorum. Biorezonans yöntemi yan etkisiz, ağrısız bir protokoldür ve bence sigara bırakmada öncelikle denenmesi gereken bir yöntemdir. Son olarak kişinin sigara bırakmaya hazır olup olmadığını bazı bilinçaltı, bilinç dışı testleriyle bakabiliyoruz. Bunu baktığımız zaman eğer kişi bilinçaltında hazır değilse ne biorezonans ne de başka bir yöntemi ben uygulamayı önermiyorum. O zaman yapacağımız işler başka.